Küçültme operasyonları galiba Artık erkekler de oluyor bildiğim kadarıyla.
Genelde kombine yapılır.
<laughs> Değil mi? Yani erkeklerin de bu konuda bir talebi var.
Evet.
Ben yani her ne kadar onlar gizleseler de göğüs küçültme operasyonları, kilo alıp vermeden dolayı bayağı hanımlar kadar büyük göğüsleri olan beyler görüyoruz.
İşte yaz geldiği zaman gizleyemiyorlar. O yüzden zaten bahar aylarında beyler de kapımızı çalıyorlar.
Hı hı.
Bu çok doğal bir süreç. Kilo alıp vermeyle veya beslenme tarzıyla ne yazık ki oluyor. Önemli olan bunu hastalıktan ayırt etmek.
Hı hı.
Bu bir hastalığın belirtisi olabilir. Onun tahlillerini yapmak veya yapılmasını sağlamak, hastanın da bu konuda bilinçli olması lazım.
Hı.
Eğer sadece yapısal bir problemse tabii ki cerrahi çözüm arayışına gitmek. Günümüzde erkekte meme estetiğinde meme küçültme için kullanılan en güçlü silahımız elimizde lazer, liposuction ve lipoliz sistemleri. Herhangi bir kesi olmadan, iz kalmadan hastanın ertesi gün işine dönebilecek düzeye gelmesini sağlayan lazer sistemleriyle meme dokusu ve artı yağ dokusu eritilerek erkekler için de geçerlidir.
Bu erkekler için mi geçerli?
Meme dokusu, yağ dokusu eritilerek hemen normal hayatlarına dönebiliyorlar.
Hı. Ama bu hanımlar için çok geçerli bir operasyon şekli değil sanırım.
Değil.
Çünkü orada biraz göğüs bırakmak lazım.
Tabii bırakmak lazım.
Yani erkekler iyice yapıştırırsak oluyor.
Erkekte dümdüz yapmak lazım.
Onun için daha kolay oluyor, evet.
Ha. Peki aynı operasyon, aynı yöntem karın için de geçerli mi?
Karın içinde, karın sıkılaştırma içinde mutlaka geçerlidir. Bu yağ çekeceğiniz miktara bağlı.
Hı.
Çok fazla miktarda yağ çekmezseniz sadece lazerle lipoliz, yani lazerle yağı parçalama ve lazerle deriyi sıkılaştırma işlemini yaparsanız 2 saat sonra evine yollayıp veya toplantıya yolladığım hastalarım oldu.
Peki bu hanımlar için de geçerli mi?
Hanımlar için de geçerli tabii ki.
Yani ciddi spor yapıyor, diyetine devam ediyor ama belki yaş, biraz önce Teksen Bey de bahsetti. Yani işte menopoz sonrasında kilo alma gibi. Şimdi bazı tabii yer çekimi kanunları gibi bazı şeylere karşı koyamıyorsunuz.
Evet.
Şimdi hanımefendi sporunu yapar, diyetine gayet sadıktır. Fakat karın ve şu love handle dediğimiz şu arka bölge simitlerimize bir hiçbir şey yapamıyoruz.
Evet. Simitlerimiz.
İstediği kadar spor yapsın.
Evet.
Biraz da galiba o kalıtımsal o kalınlıklı.
Tabii vücut yapımızın %80'i genetik aslında.
Bunlara ameliyat olmadan söylediğiniz şekilde hanımlar da yararlanabilir bu durumun.
Evet. Ameliyatsız olarak sadece lazer lipoliz ve lazer sıkılaştırma işlemiyle hiç kesi olmadan, hastanede yatış gerektirmeden bölgesel sorunları halledebilmekteyiz. Bu sadece vücut için değil, özellikle kol altları için, gıdı bölgesi için en geçerli sistemlerden birisi şu anda.
Hmm. Hmm.